Merhaba dostlar, iyi geceler, iyi pazarlar. Cuma günü borsa endeksi 9109 puandan günü kapatmış oldu. Düşüşün sonrasında, bir haftalık düşüşün sonrasında son tepki verdiğimiz bir gün olmuş oldu. Pazartesi günü bizim dikkat etmemiz gereken seviyeler en azından minör, yani düşük zaman dilimlerinde 3 dakikalık, 5 dakikalık, 15 dakikalık, 15 dakikalık birazcık fazla olacak da 5 dakikalık da olsa bir trend üzerinde oturuyor olmamız. Borsamız 5 dakikada da olsa bir trend oluşturuyorsa ve bu trend yukarı yönlü devam ediyorsa bu tepkinin üzerinde kalacağız demektir. Cuma gününden sonra, yani gelecek hafta için özellikle pazartesi günü açılış için bizim borsamız için en yakın destek seviyesi 8960 puan seviyesinde olacaktır. Bu seviyenin altında bir kapanış gelmeye başladıktan sonra burada takip etmeniz gereken seviye artık burada oluşturduğu dip 8875 puan. Bunun altında 5 dakikalık, 10 dakikalık ya da 15 dakikalık bir mum kapanışı gelip gelmeyeceğini takip etmemiz gerekiyor. Eğer burası bir dönüş formasyonuysa ki bu kadar çok düşük veriyle formasyon oluşumu bizim için çok düşüktür ve burada bir dönüşten bahsedemeyiz. Burası sadece bir tepkidir. Gönül isterdi ki herkesin isteği olsun. Bir önceki arz talep noktası ve yatay destek noktamız olan 8750 puandan dönmüş olalım ve burasının artık destek olarak çalıştığı endeksin yukarı yönlü tepki vereceğini düşünebileceğimiz bir nokta olsun. Ancak piyasa yapıcı buradaki emirleri gerçekleştirmemek için birazcık daha erken seviyeden 100 puanlık, 102 baz puanlık bir yukarı fiyat hareketinden 8800 puanlardan, 8850 puandan destek seviyesini çalıştırmış oldu. Dediğim gibi önümüzdeki hafta bizim ilk etapta 8950 puan en yakın destek seviyemiz. Buranın altında kapanış yapmamamız gerekiyor. En yakın direnç seviyemizde 9000 ve 9300 puanlar bizim karşımıza direnç olarak çıkacak. Şurası çok hızlı bir düşüşün sonucu oluştu. Tabii ki bunun bir yukarı imbalans doldurması olacaktır. Şu alanlara kadar, yani 9530 seviyesine kadar endeks yukarı tepki verse bile buranın üzerinde saatlik kapanışlar ya da günlük kapanışlar gelmeden hisse almayı tercih etmem. Buralarda birazcık daha nakitte kalmayı ya da short işlem düşünmeyi yeğlerim. Önümüzdeki hafta içerisinde umarım herkes parasına para katar. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.